Hepinize merhaba arkadaşlar. 30 Mayıs Pazartesi piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Günün en öne çıkan haberleri arasında Çin'in ekonomiyi destek amaçlı dijital yuan dağıtması piyasalarda iyimserlik yarattı ve bugün itibariyle özellikle riskli yapılara risk iştahının artması ile beraber dünya borsalarında ve kripto paralarda yükseliş gördük. Almanya'da enflasyon rakamları geldi. Almanya'daki enflasyon rakamları tarihi zirveye çıktı. Aylık bazda bakın yıllık %1 bazda olan enflasyon sadece bir ayda arkadaşlar %1.1 oranında arttı ve %8.7 seviyesine yükseldi. Bu durum Avrupa genelinde önemli bir kriz anlamına geliyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde geçen hafta önemli açıklamalarda bulunmuştu. Avrupa Merkez Bankası'nın da önümüzdeki dönemde Eylül ayına kadar iki tane faiz artırımı yapacaklarını ve bu şekilde enflasyonla mücadele edeceklerini gündeme getirmişti ve zaten bu açıklama sonrası Euro dolar paritesinde Euro'nun lehine bir yükseliş görmüştük. Dolar endeksi gerilemeye devam ediyor. 105'li seviyelere kadar çıkmıştı ve burada 100 desteği önemli bir bölge. Buranın üzerinde kalacak mı? Buranın üzerinde kalması yeni bir yükseliş trendi getirebilir ama burayı aşağı doğru kırarsa borsalar, kripto paralar ve emtialar yani altın ve gümüş için güzel günler oluşacağını düşünüyorum. VIX endeksinde yani korku endeksinde de 30 seviyesinin altına geriledik. Kritik 25 seviyesinde bulunuyoruz. Bu seviyenin üstünde kalırsa yeniden yükseliş trendi oluşur ama buranın altına inerse yine dediğim gibi özellikle borsalar, kripto paralar ve altın, gümüş için daha iyi yüksek seviyeleri görebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomide birinci çeyrekte gelen küçülme sonrası ikinci çeyrekte de bir küçülme beklentisi oluştu. Fed'in bu son faiz artırımı yani iki tane faiz artırımı piyasalar üzerinde bir gerilim yaratmış durumda. Zaten Fed'in önümüzdeki dönemde Haziran ve Temmuz aylarında da 50'şer baz faiz arttıracağı gündemde. Yine bilançoyu da 47 milyar dolar seviyesinde 3 ay boyunca kısacak. İşte bu mevcut reaksiyon karşısında Fed'in eğer ekonomi gerilemeye devam ederse ekonomiyi desteklemek amacı ile bu faiz artırımlarını durdurabiliriz demesi burada ABD dolar endeksi üzerinde gevşemeyi arttırdı ve ABD dolarında gördüğünüz gibi 105'li seviyelerden şöyle 4 saatlik grafikte kademeli bir şekilde Gerileme devam ediyor. Burada zirveyi görmüştü. Daha önce de yapmış olduğum açıklamalarda ABD dolar endeksinin 103 seviyesinin üzerinde çok fazla kalması piyasaları çok gerecektir. Özellikle gelişmekte olan piyasaları çok gerecektir. Bu yönüyle de ABD dolar endeksi burada yüksekte kaldıkça Euro bölgesi burada ihracat tarafında avantajlı olacaktır. Bu çok Amerika Birleşik Devletleri'nin de işine yaramaz. Bu yönüyle 103 seviyesinin üzerinde kalmaması gerekiyor. Burada arkadaşlar bir düşüş gördük. İşte bu düşüşün dediğim gibi 100 seviyesinde dönüp dönmeyeceği genel anlamda önemli olacak borsalar, kripto paralar ve değerli emtialar için. Bugün Amerika'daki borsalar kapalı ama vadeliler tarafında ABD borsalarında artı görüyoruz. Genel anlamda dünya borsalarında da bir artı söz konusu. İç piyasaya döndüğümüzde yine Hazine ve Maliye Bakanı Nebati enflasyon görünümündeki bozulmaya geçici dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati herhalde önünde başka bir data var. O dataya göre konuşuyor. Bizim iç mevcut datalardan herhalde haberi yoktur. Yoksa bunu söylemesi gerçekten güç, çünkü enflasyon artmaya devam ediyor. İşte DolarTL'de haftaya yükselişle başladı. Şöyle önemli verilerimiz var, onlara bakalım. Enflasyon ve dolarizasyon arasındaki korelasyona baktığımızda özellikle 2014 yılı sonrasında, yani 2013 yılında başlayan Amerika'daki burada faiz artırım süreci başlamıştı hatırlarsanız. Bu süreçten sonra ABD dolarında, yani şu görmüş olduğunuz mavi çizgi yükselmeye başlamıştı. Enflasyon uzun süre burada yükselmemişti ama özellikle enflasyonun, yani şuradaki sol endeks ve turuncu çizgi %10 seviyesine çıktığı tarihten sonra, yani 2017 yılından sonra kurdaki yükseliş trendinin arttığını görüyoruz. İşte burada enflasyon ile dolar arasındaki korelasyonu görüyoruz. Yani burada enflasyonu durdurmak için ne yapılması gerekiyordu? Parasal sıkılaşmaya gidilmesi gerekiyordu. Ama yapılan bu süreçte, yani bu yıldan günümüze kadar herhangi bir parasal sıkılaşmaya önemli ölçekte gidilmedi. Ara ara bu denemeler yapıldı ama bunlar arkadaşlar kısa sürdü ve bundan dolayı da parasal genişlemeye bağlı olarak, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para musluklarının açmasından kaynaklı olarak enflasyon yükselmeye devam etti. İşte kur da bununla beraber yükseldi. Gelelim asgari ücret ile gıda arasındaki ilişkiye. Asgari ücrette önemli bir zam yapılmıştı bu yılın başında ve burada gıda fiyatları ile baktığımızda korelasyon daralmıştı, yani yaklaşmıştı. Ancak sonrasında tabii ki asgari ücret sabit devam ediyor ama artan gıda fiyatları yukarı yönlü hareketini devam ediyor. Asgari ücretliye yapılan zam gıda fiyatları karşısında önemli ölçüde erimeye neden olmuş. Yani asgari ücretli almış olduğu zammın hayrını 1-2 ay gördü. Ondan sonra da arkadaşlar bu durum onun aleyhine dönmüş durumda.
Bu ölçekte DolarTL tarafına baktığımızda dolar burada 16.20 ila 16.40 bandında seyrediyor. Buradaki sıkışık alanda seyrediyor. Yukarıda 16.50 seviyesi ara bir direnç olarak görebiliriz. Bu seviyenin üzerinde 17.17 seviyesi var. Eğer yaz aylarında bu 17.17 seviyesi kotarılırsa buradan turizm tarafında gelen dövizler ve dünyada da konjonktürde çok önemli oynamalar olmasa yaz ayları boyunca kur 17.17 ile 16.50 aralığında tutulabilir. Ancak dış konjonktürdeki durum devam eder. Petrol fiyatları yükselmeye devam eder. Gıda fiyatları konjonktürel anlamda dışarıda yükselmeye devam ederse kur burada yukarı yönlü hareketini devam ettirecek ve 17.17 sonrası harekette önemli bir kopuş olur ve kur buradan 20 TL'li seviyelere gidebilir. İşte burada ekonomi yönetimi yeni bir araç ki bu da süper bono ya da enflasyon korumalı bir tahvil çıkarması söz konusu olabilir. Tabii ki buradaki faiz miktarı, buradaki kazanç miktarı kur üzerinde etkili olacak. Buradaki mevcut durum belirli olmadığı için kur üzerinde ne kadar etki yapacağını söyleyemeyiz. Şunu söyleyebiliriz. Ne kadar etki yaparsa yapsın, daha önce kur korumalı mevduat vardı. Kur korumalı mevduat ile dolar kuru 18.40'tan 10.20'li seviyelere kadar düşürülmüştü. Ama tekrar gördük arkadaşlar, yaklaşık 6 ay içerisinde kur yeniden 16.50'li seviyelere gelmiş durumda. Ki mevcut kırılganlıklar ve mevcut cari açık daha da büyüdü. Bu yönüyle bu gelen enstrüman da çok fazla uzun süre kur üzerinde baskı yaratamayacaktır. Kurda tekrar yukarı yönlü hareket devam edeceğini düşünüyorum, her ne kadar düşüş olsa da. Gelelim Euro tarafına. Euro tarafında dediğim gibi Avrupa Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde faiz arttırmaya başlaması yönündeki söylemleri ile Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareket gördük ve burada Euro TL'deki artış da hızlanmış durumda. Baktığımızda 17.44 seviyesi destek, ilk destek konumunda, onun altında 17.32 var. Yukarıda ise hedef bölge 18.04 seviyesi. İşte burada da 18.04'ün aşılması ile beraber yukarı yönlü hareket tetiklenecek ki daha önce görmüş olduğumuz 20.60'lı seviyelerde yukarı doğru aşılabilir Euro tarafında. Gram altında DolarTL'nin artışına bağlı olarak şuradaki trend dahilinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada ilk destek bölgesine baktığımızda 972 seviyesi destek bölgesi. Bunun da altında 962 seviyesi destek olarak görülüyor. Yukarıda ise direnç anlamında 981 ilk direnç bölgesi, onun da üzerinde 988 bölgesi bulunuyor.
Bu bölgenin aşılmasıyla artık 1000 TL'nin yolu açılır ve onun da üzerinde zaten 1022 TL var. Gram altın tarafında dolar TL'deki artış potansiyeli ve yine ons altın tarafında da mevcut durumdan kaynaklı olan, risklerden kaynaklı olan artış potansiyeli devam edebilir. Özellikle Fed'in açıklamaları, yani Eylül ayından sonra Fed faiz artırımlarını durdurursa, bilanço kısmayı durdurursa altın tarafında daha da yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu açıklamalar da erken gelirse yaz aylarında altın tarafında artış daha da tetiklenecek. Yine Çin'deki kısıtlamaların kaldırılmasıyla mücevher anlamında altına olan fiziki talep de artacak. Bu da altın fiyatlarının yaz aylarında yükselmesini tetikleyecektir. Ons altın tarafında da görüldüğü gibi tekrar 1850 desteğine yaklaşmış durumda. Burada artık 1850, aşağıda 1830 seviyesi önemli destek bölgeleri. Buranın üzerinde kaldıkça yukarı yönlü trend daha da iyi devam edecektir. Altın tarafında mevcut konjonktürel risklerden dolayı ve artan mevcut enflasyon ölçeğinde altına satışları engellediğini ve altının daha çok yukarı yönlü gitme potansiyelinin devam ettiğini görüyorum. Gram gümüşte de baktığımızda 11.43 seviyesi destek, yukarıda 11.82 seviyesi direnç olarak bulunuyor. Burada 11.82 aşıldıktan sonra sırasıyla 12.30, 12.72, 13.14 seviyesi bulunuyor. Yani yatırımcılar kendilerini hem global enflasyondan hem de ulusal enflasyondan korumak amacıyla gram altın ve gram gümüş almaları lehine olacaktır benim şahsi görüşüm. Şimdi Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin genel anlamda şuradaki dar band içerisinde hareketini devam ettiriyor. Burada önemli bir değişim söz konusu değil. Ancak şöyle bir durum söz konusu ki şuradaki sarı düşen trend vardı. Bu trend kırılımı geldi. Yani 29.700 yukarı doğru aşıldıktan sonra burada 31.000'li seviyelere geldik. Ancak 31.000'li seviyelerde bir dirençle, yani buradaki band içinde kaldığını görüyoruz. Yukarı yönlü hareketin güç kazanması için öncelikli olarak daha önceki şu düşen ki mavi trendin kırılımı gerekiyor. Bunun kırılımı için 32.700 seviyelerin, yani şu bölgede aşılması gerekiyor. Bu seviye yukarı doğru aşıldıktan sonra 34.800'lü yaklaşık olarak 35.000'li seviyeler bulunuyor. Yeni bir hareketin, yükseliş hareketinin başlaması için buranın aşılması gerekiyor. Önümüzdeki dönemde özellikle ABD borsaları Nasdaq tarafında mevcut yukarı yönlü hareket devam eder ve yine aynı zamanda ABD dolar endeksinde 100 seviyesinin altına sarkmalar gelirse burada Bitcoin tarafında önce 35.000 seviyesine varırız. Sonrasında ise arkadaşlar 40.000'li seviyelere doğru ataklar görebiliriz yaz ayları boyunca. Ancak burada ABD dolar endeksi düşmez ve ABD borsaları tarafında toparlanma da devam etmezse Bitcoin'de yukarı yönlü hareket potansiyelinin zor olacağını düşünüyorum. Destek anlamında Bitcoin'de 28.800 ilk destek bölgesi, onun da altında 26.500 desteği bulunuyor.
Ethereum'a geçmeden önce Ethereum Bitcoin oranına baktığımızda genel anlamda bu kanal içerisinde hareket sürüyordu ve burada Ethereum'un aleyhine bir durum söz konusu. Zaten grafik üzerinde de Ethereum'daki kaybı görüyoruz. Şöyle Bitcoin ile kıyasladığımız zaman Bitcoin'de burada mevcut durumda yatay hareket şu bölgede devam ederken, yani genel anlamda kendisini 28.000 seviyesi üzerinde tutarken Ethereum'da bu seviye tutunamadı. Yani 1900 seviyesi tutunamadı. Bir alt banda 1700 seviyesine kadar geriledik. Bu tehlikeli bir durum oldu Ethereum açısından. Burada 1700 seviyesi ilk destek bölgesi ama bu bölgenin kırılmasıyla aşağıda 1450 seviyesi gündeme gelecektir Ethereum tarafında. Yine direnç anlamında şuradaki düşen trendin kırılımını bekleyeceğiz. Bu da 2000'li seviyelere denk geliyor. 2000 seviyesi yukarı doğru kırıldıktan sonra şuradaki genel düşen trend var. Mavi çizgimiz. Burayı aşarsa, yukarı doğru burayı aşarsa ki bu da yaklaşık olarak 2300'lü seviyelere denk geliyor. Ondan sonra 2400'lü seviyelere doğru ataklar görebiliriz. Petrol fiyatları yeniden yükselmeye başladı. Bunu da temel nedeni Avrupa Birliği Rusya'ya yönelik 6. yaptırım paketini görüşecek ve bu pakette de elbette Rusya petrolüne yönelik yeni yaptırımlar gelecek. Ancak burada Avrupa Birliği zirve öncesi petrol ambargosunda anlaşamadı. Çünkü Avrupa içerisinde Rus petrolüne bağımlılığı olan ülke sayısı oldukça fazla. Eğer burada Avrupa Birliği böyle bir uzlaşmaya giderse yaz ayları boyunca zaten enerji fiyatlarında yükseliş devam edecek. Burada tabii petrol fiyatları daha da sert yükselebilir. 119 kritik bölgesi vardı. An itibariyle bu seviyenin üzerinde yer alıyor. Şurada trendimiz var. Bu trendin üstüne kendini atarsa yeniden 129 seviyesine doğru ataklar görebiliriz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize güzel ve bereketli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.